Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını ile ilgili yeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Aldığımız bilgilere göre bugün 3. fragman da geliyor arkadaşlar. Bugün yeni bölüm olsa da 3. fragmanın geleceğini duyduk ve hemen sizlere iletmek istedik. Fragman gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağız. Bunun için takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.